İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaqu rabbakumul lezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zavceha ve bethe minhuma ricalen ketîran ve nisâ'a vettekullâhellezî tesâelûne bihi vel arhâm innallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'd fe inne asdakal hadîsi kitâbullâh ve hayrel hedyi hedyi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesâtuhâ ve kulle muhtesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâleh ve kulle dalâletin finnâr. Muhterem Müslümanlar, Ramazan ayı Allah Azze ve Celle'nin rahmetiyle, mağfiretiyle, bereketiyle kapımıza dayanmıştır. Günahların silinmesine vesile olan, gönülleri arındıran, ruhların huzur bulduğu bu mübarek ay Rabbimize yeniden yaklaşma fırsatını bize sunuyor. Bu ayda yeniden takva elbisesini kuşanma imkanını, giyme imkanını sunuyor. İhlasla, samimiyetle Rabbimize yönelme fırsatı veriyor. Kur'an'ın ifadesiyle Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkan. Ramazan ayı insanlara yol gösteren, hidayeti, doğruyu ve yanlışı birbirinden ayıran, açıklayan Kur'an'ın indirildiği aydır. Femen şehide minkumuş şehre felyesum. Kim bu aya ulaşırsa oruç tutsun. Elbette burada oruç sadece açlığı, susuzluğu temsil etmiyor. Oruç dediğimiz şey sadece açlık ve susuzluktan ibaret değildir. O oruç nefsin terbiye edildiği, şükrün ve ihlasın kuşanıldığı bir mevsimdir. Gözlerimizi haramdan, dillerimizi gıybetten, kulaklarımızı kötü sözlerden, ellerimizi ve ayaklarımızı günahların yolundan uzak tutarak oruç tutmamız gerekiyor. Yoksa Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle nice oruç tutanlar vardır ki onlar sadece aç kalmışlardır. Nice namaz kılanlar vardır ki sadece yorulmuştur. O yüzden bu ayın fırsat bilip gerçekten orucu hakkıyla yerine getirmemiz gerekiyor.
Enes bin Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Diyor ki, Dakhala Ramazan fekala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ramazan geldiğinde Nebi aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Hâzâ Ramazanu kad câekum şahrun mübarekun. Ramazan ayı, bu mübarek ay size gelmiştir. Faradallahu azze ve celle aleykum siyamehu. Allah azze ve celle bu ayın orucunu size farz kılmıştır. İn kânet evvelu leyletin min Ramazan, İzâ kânet evvelu leyletin min Ramazan suffideti'ş şeyatînu ve maradetul cin. Ramazan'ın ilk gecesi olduğunda şeytanlar ve azgın cinler zincirlere vurulur. Ve gullikat ebvâbun nâr. Cehennem kapıları kapatılır. Ve lem tuftah minhâ bâbun. Onlardan hiçbir açılmaz. Ve futihat ebvâbul cenne. Cennetin kapıları açılır. Ve lem yuglak minhâ bâbun. Ondan hiçbir kapı asla kapanmaz. Ve nâdâ munâdin. Bu ay geldiği zaman bir münadi seslenir. Ya bâgiyel hayr akbil. Ey hayrı isteyen, hemen Rabbine yönel. Ve ya bâgiye şerri aksir. Ey şerri arzu eden, ey günahlara dönmüş, günahlara yönelmiş kimse, vazgeç artık der. Bu ay geldiği zaman bir münadi bütün insanlara böyle seslenir. وَلِلَّهِ عُتَقَاءُ مِنَ النَّارِ. Bu ayda Allah Azze ve Celle'nin cehennemden azat ettiği kullar vardır. Rabbim bizi o kullardan eylesin. Bu yaklaşmakta olan Ramazan ayı birçok insanın, nasipli olan insanların cehennemden azat edildiği aydır. Allah Azze ve Celle bizi onlardan eylesin. وَذَٰلِكَ ف۪ي كُلِّ لَيْلَةٍ حَتَّى يَنْقَضِيَ Ramazan. Ramazan bitinceye kadar her gün her gece böyledir. Yani sadece bir gün has değildir. Allah Azze ve Celle Ramazan'ın her günü cehennemden bazı kullarını azat etmektedir. وَف۪يهِ لَيْلَةٌ خَيْرٌ مِنْ أَلْفِ شَهْرٍ. Ve bu Ramazan'ın içerisinde öyle bir gün, öyle bir gece vardır ki bin aydan daha hayırlıdır. Biliyorsunuz Kadir Gecesi özellikle Ramazan'ın son onunda aranıyor. Bir gece var ki bin aydan daha hayırlıdır. Kadir Gecesi Ramazan ayındadır. Kur'an'ın indirildiği gece ve Ramazan ayı da Kur'an'ın indirildiği aydır. Men hurimeha fekad hurimel hayre kulleh. Kim bu geceden mahrum olmuşsa birçok hayırdan, tüm hayırlardan mahrum olmuştur. Ve la yuhramu hayraha illa mahrum. Onun hayrından ancak gerçekten mahrum olan kimseler uzak kalır. Yani eğer nasibi yoksa bu günleri değerlendiremez. Eğer nasibi yoksa Ramazan'dan hakkıyla istifade edemez. Eğer bilinçli değilse, Ramazan'ın kıymetini ve ehemmiyetini anlamadıysa bugüne göre bir program ayarlamaz. Bugüne göre kendini bugünlere hazırlamaz. Ama nasibi varsa hemen şimdiden hazırlık yapmaya başlar.
O ateşten azat olunan kullar arasına girmek için, Rabbimizin mağfiretine ulaşmak için hemen bugünden acaba Ramazan'da neler yapmalıyım? Rabbime beni yaklaştıracak ameller nelerdir? Hemen hayırlı olan mümin bunların peşinde koşar. Her günde durum böyledir. Hatta Nebi Aleyhisselatü Vesselam her gün güneş doğduğu zaman onun yanında iki tane melek bulunur. Güneşin iki yanında iki tane melek bulunur. Ve o melek insanlara bir çağrıda bulunur ki Allah'ın yarattığı her şey bu sesi işitir. İlla tekaleyn, insanlar ve cinler hariç diyor. Her gün güneş doğduğu zaman yanında iki melek bulunuyor. Bütün aleme, bütün insanlara, bütün cinler alemine, insanlar alemine sesleniyor ve insanlar ve cinler dışında Allah Azze ve Celle'nin yaratmış olduğu bütün varlıklar bu sesi işitir diyor. Ve onlara şöyle seslenir o iki melek. Ya eyyühen nas, ey insanlar, helummu ila rabbikum, Rabbinize gelin. İnnemâ kalle ve kefa hayrun mimma kethra ve elha. Çünkü az olup yeten, çok olup da seni oyalayandan daha hayırlıdır der. Allah için verdiğin daha hayırlı olacaktır. Allah için hayatın daha hayırlı olacaktır. Az bir ömrün, onun rızası için geçirdiğin az vaktin Allah katında bu dünyanın bütün servetinden çok olmuş servet ama seni Allah'tan uzaklaştırmış. Malın mülkün çok olmuş ama seni Rabbine isyana götürmüş. Malın mülkün çok olmuş ama cimrilik etmişsin. Onu Allah için feda etmemişsin. Bu seni oyalayacak ve az olarak Allah yolunda verdiğin sadakan, az olarak Allah yolunda verdiğin çaban ve gayretin senin için daha hayırlıdır. Ve güneş battığında da yine o iki melek güneşin yanında bulunur ve bir çağrıda bulunur. Cinler ve insanlar dışında bütün varlıklar bu çağrıyı işitir. Ve melekler şöyle der: Allahümme a'ti munfikan halefen ve a'ti mumsiken telefen. Allah'ım, infak edene yerine koyacak nimet ver. Cimrilik edenin de malını telef et. Allah için veren adamın malını yerine koy ya Rabbi. Daha fazlasını ona ikram et. Nimetlerle donat. Allah için infak mı vermiş? Allah için sadaka mı vermiş? Onun yerini doldur ya Rabbi. Misliyle doldur yani. Ama kim de bu kadar nimete karşı nankörlük etmiş, bu kadar verdiğin nimete karşı yüz çevirmiş, bu kadar verdiğin nimeti cebine koymuş, kalbine koymuş, Allah için vermiyor ya, onun malını telef et ya Rabbi der. Çünkü o kul Rabbine karşı nankörlük etmiştir. Ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam sözlerine şöyle devam ediyor. Hatta meleklerin bu sözlerine işaret eden Kur'an'da diyor şu ayet vardır diyor ve Yunus suresinin şu ayet-i kerimesini okuyor. Vallahu yed'u ila darisselam. Allah sizi esenlik yurduna çağırıyor.
Allah sizi cennet yurduna çağırıyor. Allah sizi Darusselam'a çağırıyor. Ve yehdi men yeşâ'u ilâ sıratın mustakim. Ve dilediği kimseyi de sırat-ı mustakim olan dosdoğru yola iletiyor. Ramazan büyük bir fırsattır. Hatta bu fırsatı değerlendirmeyen kimse gerçekten nasipsiz kalmıştır. Nebi Aleyhisselatü Vesselam bir gün minbere çıkıyor. Minbere bir basamak atıyor adımını, amin diyor. Bir basamak daha çıkıyor minbere, amin diyor. Bir basamak daha tekrar amin diyor. Sahabe Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bu tutumuna, tavrına şaşırıyor. Allah Resulü hutbeyi verdikten sonra iniyor. Sahabeler yanına geliyor. Ya Resulallah, sen daha önce böyle bir şey yapmamıştın. Biz senin daha önce hiç böyle bir şey yaptığını görmedik. Acaba niçin buralarda amin dedin? Bir basamak çıktın amin dedin. İki üç basamak çıktın amin dedin. Nebi Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, Cibril yanıma geldi ve üç tane duada bulundu. Ben de bu üç duanın arkasından o dualara amin dedim. İlk duasında şöyle dedi. Anne babası veya ikisinden birisi yanında yaşlandığı halde cenneti kazanamayan kimse yazıklar olsun, burnu yerde sürtsün dedi. Ben de amin dedim. Anne babası yanında yaşlanmış ama bunu fırsat bilmeyen, ona hizmet edip Allah Azze ve Celle'nin rızasına erişmeyen, bu fırsatı kaçırmış olanlara yazıklar olsun dedi. Ben de amin dedim. Sonra ikincisi, Cibril dedi ki, senin zikrin geçtiği zaman, senin adın anıldıktan sonra salavat getirmeyen kimsenin burnu yerde sürtsün, yazıklar olsun ona dedi. Ben de amin dedim. Yani sen bu kadar ümmetine düşkünken, sen bu kadar fedakarlık yapıyorken, gece gündüz secdelerinde Rabbinden ümmetini arzu ediyorken, onlar senin adını zikredildiği zaman sana selam göndermiyorlar. Yazıklar olsun onlara yani. Sonra Cibril aleyhisselam üçüncü dua yaptı. Dedi ki, Ramazan'a eriştiği zaman, Ramazan'a eriştiği halde Ramazan'ın bereketinden istifade edememiş, Ramazan gelip geçmiş ama Allah'ın mağfiretine erişmiş bir kul olmamışsa, Allah'ın rahmetini, affını, mağfiretini elde etmemişse, bu noktada bir nasipsizlik varsa, nasipsiz kalmışsa yazıklar olsun, burnu yerde sürsün dedi. Ben de amin dedim. Nasıl olur da semanın kapıları kullara açılmışken, cennetin kapıları ardına kadar açılmışken, cehennemin kapıları kapanmışken, seni günaha ve şehvete davet eden şeytanların azgınları zincirlere vurulmuşken, nasıl olur da bir Müslüman bu fırsatı kaçırır? Yazıklar olsun diyor yani. Allah Azze ve Celle bu fırsatı hakkıyla yerine getirenlerden kılsın. Hatta bakın, Ramazan'a erişip bu ayda ibadet eden kimse, Ramazan ayından önce şehit düşen kimseden daha yüksek derecede olacaktır. Talha bin Ubeydullah anlatıyor. Aşere-i Mübeşşere'dendir. Cennette müjdelenmiş, Allah Resulü'nün tek tek isimlerini saydığı sahabeden birisidir. Nebi Aleyhisselatü Vesselam saydı isimlerini. Ebu Bekir cennettedir, Ömer cennettedir, Ali cennettedir. Onlardan birisi Talha'dır. Radıyallahu anh. O anlatıyor.
Talha bin Ubeydullah diyor ki Beli kabilesinden iki adam vardı. Allah Resulü'nün yanına geldiler, Müslüman oldular. Birisi diğerine göre çok daha fazla ibadet ediyordu. Çok daha gayretliydi. Bu ibadet eden kimse Allah yolunda cihada katıldı ve şehit düştü. Sonra diğeri de ibadet ediyordu. O da ondan bir yıl sonra vefat etti ve Allah Azze ve Celle'nin rahmetine ulaştı. O da vefat etti. Talha anlatıyor, diyor ki rüyamda cennetin kapısında durduğumu gördüm. Baktım ki cennetin kapısında bir adam çıktı ve o daha sonradan şehitten sonra vefat eden kimseye içeriye gelmesi için izin verdi. Adam o önce cennete girdi. Sonra tekrar çıktı. Bir yıl önce şehit olan adamı çağırdı, o da içeriye girdi. Ben girecektim, bana dedi ki sen dur, senin daha vaktin var dedi. Sonra ben uyandım diyor. Uyandım, bunu arkadaşlarıma anlattım, sahabeye anlattım. Sahabeler çok şaşırdılar. Sonra bu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a ulaştı. Allah Resulüne bildirilince Nebi Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki buna niçin şaşırıyorsunuz? Yani bir yıl sonra adam vefat etti ama daha üstün bir dereceye gitti yani. O şehitten daha üstün bir dereceye çıktı. Nebi Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki buna niye şaşırıyorsunuz? Dediler ya Resulallah o adam daha çok ibadet eden birisiydi. Sonra şehit düştü. Ama sonradan vefat eden daha üst bir dereceye çıktı ondan. Nebi Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki o şehit olandan diğerinden bir yıl daha fazla yaşamadı mı? Evet dediler. Peki o vefat eden bir yıl daha Ramazan'a şahit olmadı mı? Evet şahit oldu. O bir Ramazan daha geçirmedi mi? Evet geçirdi ya Resulallah. O oruç tutmadı mı? Tuttu. Bir yıl kadar ondan daha fazla ibadet ve itaatte bulunmadı mı? Evet bulundu. Evet dediler. Nebi Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki bu ikisi arasındaki fark yerle gök arasındaki mesafeden daha büyüktür dedi. Bir Ramazan bakın, bir Ramazan. Rabbim bizi ulaştırsın. Bir Ramazan. Kapılar açılıyor. İnsan Rabbinin rahmetini arzu etmeli. Bu fırsatı değerlendirmeli. Yani bu fırsata engel olabilecek ne kadar şey varsa onu hayatından kaldırmalı. Maalesef Ramazanlarımız heder olup gidiyor. Allah için bari bu Ramazanımızı heder etmeyelim. Televizyon programlarıyla geçiyor. Bakın müfsitler, ifsat ediciler bilerek böyle şeyler yapıyorlar. Ramazan şenliği deniyor. Müziklerle, oyunlarla, danslarla şenlik yapıyorlar. Ve adına Ramazan şenliği koyuyorlar. Mübarek Ramazan'ın ismini koyuyorlar. Ne için? İnsanları Kur'an'dan uzaklaştırmak için. Ne şenliği? Ramazan ibadet ayıdır. Ne şenliği? Günahlara üzülme ayıdır. Rabbine yönelme ayıdır. İstiğfar ayıdır. Tövbe ayıdır yani. Ama şenlik düzenleniyor. Ramazan'ı kutluyoruz.
Eğlenceler, müzikler düzenleniyor. Uzak duralım. Televizyonlarda mesela bir iki hoca efendi çıkıyor, arkasından müzikler, sazlar, cazlar, gitarlar. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın nehyettiği mesela bir sürü haramlar bakıyorsun. Hocanın arkasından bir sürü haram çıkıyor. Gitarlar, müzikler çıkıyor. Müzik eşliğinde Allah'ın isimleri yükselirken, Allah'ın adı zikredilirken insanlar oyun oynuyor. Allah muhafaza, ne kadar tehlikeli ameller. O yüzden Ramazanlarımızda mümkün mertebe şu televizyonları bir kenara koyalım. Ramazan'da yapabileceğimiz şeyler bellidir. İnşallah gelecek hutbelerde Ramazanımızı nasıl değerlendireceğiz? Bunun üzerinde duracağız. Neler yapmamız gerek? Nasıl istifade edebiliriz? Bunun üzerinde duracağız. Lakin en azından şu hayatımızdaki boş şeyleri, bizi Ramazan'ın feyzinden, bereketinden nasiplendirmeyecek, alıkoyacak şeyleri bir çıkaralım hayatımızdan. Televizyonu bir kenara bırakalım. Şu telefonda gezmeyi bir Ramazan'da bir kenara bırakalım. Kendi kendimize öğütleyelim. Mümkün mertebe zaruri olmadıkça telefonları, boş medya şeylerini elimize almayalım. Ramazan'ı değerlendirelim. Kur'an tilavetiyle değerlendirelim. Kur'an okumayla değerlendirelim. Bakın Ramazan oruç ayıdır. Ramazan şükür ayıdır. Ramazan infak ayıdır. Tercümanul Kur'an diyor. İbn Abbas radıyallahu anh diyor. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam insanların en cömertiydi. Ve en çok cömertlik yaptığı ay da Ramazan ayıdır diyor. Ramazan ayı infak ayıdır. Öncekinden daha fazla infakların verilmesi gereken bir aydır. Kur'an ayıdır. Kur'an'ın tilavet edilmesi gereken aydır. Arınma ayıdır. Tövbe ayıdır. Muhasebe ayıdır. İnsanın kendi nefsini terbiye etme ayıdır. Eğer kötü bir alışkanlığın varsa buna bırakmanın en güzel yolu Ramazan'dan geçiyor. Kendini öyle terbiye edebilirsin. Mesela bir örnek verecek olursak, sigara gibi kötü bir alışkanlığımız varsa mesela, en güzel bırakma vakti Ramazan'dır. Kötü bir alışkanlığımız varsa, harama bakma gibi bir alışkanlığımız varsa, orucumuza zarar vermesin diye kendimizi harama bakmaktan alıkoyarız ve bunu alışkanlık haline getirmiş oluruz. Kendi nefsimizi en güzel Ramazan ayında terbiye ederiz. Ramazan dayanışma ayıdır, yardımlaşma ayıdır. Ve yapılan amellerin kat kat ecri vardır. Özellikle Gazze'deki Müslümanların durumunu gözeterek bir Ramazan geçirelim. Müslümanların haline dua edelim. Maddi ve manevi onlara yardım edelim. Onları yardımsız bırakmayalım. Yüzlerce kilometre öteden Trump kafiri geliyor Gazze'ye, şunları çıkaracağım, bunları çıkaracağım diyor. Bu adam bu cesareti nereden alıyor? Ne için? Çünkü ümmet paramparça olduğu için. Kaç yüz kilometre mesafeden geliyor. Bu kafir adam Müslümanlara meydan okuyor. Öbür Netanyahu, şeytan Netanyahu, şeytan gibi gülüyor. Öldürdüğü çocuklara gülüyor. Ne için böyleyiz? Ümmet paramparça olduğu için. Peki benim gücüm neye yetiyor? Ben gücüm yeten şeyi yapmak zorundayım. Kardeşime yardım etmek zorundayım. Bugün elimden bu mu geliyor? Ben bunu sonuna kadar yapmak zorundayım. Aşımı, ekmeğimi, her şeyimi kardeşimle paylaşmak zorundayım.
Kıyamet günü bunun vebali hepimizin boynundadır. Kendi nefsim de buna dahildir. Bu hepimizin boynunadır. Allah için bu noktada bu Ramazan'ı fedakarlıklarımızla geçirelim. Kardeşlerimizi yalnız bırakmayalım. Yani belki bir anlaşma oldu. Orada her şey bitti zannediliyor. Sakın. Sakın böyle anlamayın. Tam tersi. Şimdi daha çok gayret etmemiz gerekiyor. Daha çok çabalamamız gerekiyor. Bakın düşman oraya gözünü dikmiş durumda. Müslümanların zaferleri, fetihleri onlara dokunuyor. Rahatsız ediyor. Yenilgileri onlara ağır geliyor. Ama Allah'ın izniyle onlar ne kadar böyle tehditler savursa da اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسُ İnsanlar onlara dediler ki اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ فَخْشَوْهُمْ İnsanlar size karşı toplandı. Korkun onlardan. Vallahi bu mücahitlerin imanını artırıyor. فَزَادَهُمْ اِيمَانًا Bu onların imanını artırıyor. وَقَالُوا حَسْبُنَا اللّٰهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ diyorlar. Allah bize yeter, o ne güzel vekil diyorlar. Münafık kafir Netanyahu üç ayda bitirecekti Gazze'yi. Ne oldu? Rezil oldu. Binlerce kayıp verdi. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Bu Allah'ın yardımıdır. Binlerce kayıp verdi. Hala Gazze'yi ele geçiremedi. Hala binlerce mücahit Filistin'de Allah yolunda cihad ediyor. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bugün biz de Allah için bize düşen çalışmayı, çabayı gösterelim. Özellikle şu Ramazan ayında bu fedakarlığa Müslümanların, kardeşlerimizin daha çok ihtiyacı var. Allah Azze ve Celle bizi o fedakar kullardan kılsın. Muhasebe ayını, Kur'an ayını hakkıyla güzel bir şekilde değerlendirmeyi hepimize nasip eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuriyel Kur'an festemi'û leh ve ansitu leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne dîne indallahil İslam. Elhamdülillah hamdel kâmilîne ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen nebi ve tekrimen safiyye fekâle azze ve celle min kâilin mukhbiran ve âmira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala İbrahim inneke hamidun mecid. Akimus salah.